We mash up the place, turn up the bass and make them. We mash up the place, turn up the bass and make them. We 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 mash up the place, turn up the bass and make them. We we mash up the place, turn up the bass and make them. We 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 mash up the place, turn up the bass and make them all have fun. How we ablaze the fire, make it burn them. We mash up the place, turn up the bass and make some sound, boy run. And we will end your week just like a Sunday. Them, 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 them. How we ablaze the fire, make it burn them, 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 them. How we ablaze the fire, make it burn them. Keep on the pose, keep on the pose, see where you go, them wouldn't suppose it, killing the flows.
Evet arkadaşlar merhaba. Ee, şimdi bugün biraz Caner'in, Cansu'nun e, arabasıyla dışarı çıktım geldim. Ya baktım ki arabanın üstünde yazanlara bakın. Araba, ara, ara, arabanın üzerine neler yazmışlar.
Sen benim araba yıkarken çekiyorsun. Yine mi çekiyorsun Volkan?
Cansu Hanım, arabanın üstünde yazılanları görüyor musun?
Beni yıka yazıyor. Ben okuyorum.
Beni yıka yazmışlar. Şu arabanın pis.
Beni yıkasın yazıyor.
Şu arabanın pisliğine bakar mısın?
Ha, evet babası
Yani bu kırk yılın başına bir bineyim çıkayım dedim. Ee, ben de gölgede temiz zannediyordum. Lan güneşe bir çıktım ki.
Pislik üzerine geliyor lan.
Evet. Şimdi burada arkadaşlar bu videoda şu sorunuzun e, çok soruldu. Şu sorunun yanıtını vereceğim. Araba içerisine hani e, şiddetli bir e, yıkama yapılırken ya da bir yağmurlu bir havada içeriye su alıyor mu? Şimdi bunun için size bir video çekeceğim. Gördüğünüz gibi bakın içinde hiçbir gram arkadaşlar şey yok. Yani bir gram e, <laughs> pislik çok arkadaşlar, pislik çok da su yok. Bir gram su yok gördüğünüz gibi. Cansu Hanım'a söyleyip bunları da böyle bir temizletmek lazım içini güzelce. Ee, şimdi burada olayımız şu. Şu sunroof'un fitillerinden diyorlar bazıları. Ya su alıyor arkadaşlar diyorlar. Su alıyor. Şimdi bakın bu fitilleri görüyor musunuz? Şurada kapatma yeri o kadar güzel bir kilit sistemi koymuşlar ki yani şunu kapattığınız anda zaten tık diye bir ses duyuyorsunuz. Ve tamamen şurada bakın fitiller var. Bu fitiller o kadar kaliteli ki ee, yani arkadaşlar mümkün değil ya. Almıyor kardeşim. Ben çok defa yıkadım, almıyor ama size de bunu tabi göstereceğim.
Cansucuğum, şimdi arabanın içerisine su giriyor mu diye arkadaşlar çok defa sormuşlardı.
Evet.
Bununla ilgili bir video çekmemi istemişlerdi.
Hı hı.
Hatta bazıları inatla işte yok sunroof kısmından, yok cam fitilleri arasından bu arabanın içerisine yağmurlu havada bile su girdiğini söylediler.
Hı hı.
Ee, ben de bunu bir video haline getirmek istedim. Şimdi tazikli bir suyla yani açacağız ve sunroofuna açsana ya.
Evet. Aç anneciğim suyu.
Sunroofuna e, su tutacağız komple camların fitillerine su tutacağız.
Evet, evet. Evet.
Bakalım arabanın içerisinde su olacak mı? Göreceğiz.
Biraz daha aç Caner'ciğim.
Şimdi gördüğün gibi bak direktman cama veriyorum suyu.
Evet.
Görüyorsun değil mi? Cansu?
Evet.
Cama veriyorum ki hani böyle bir şey belki olamaz ama işte yıkamada olur ancak.
Hı hı.
Bak üstte sunroof'un olduğu yere direktman tutuyorum. Görüyorsun değil mi?
Evet.
Sunroof'un olduğu yere direktman böyle sanki tazikli bir yağmur yağıyormuş gibi e, su tutuyorum. Bu arada lütfen arabanı kendin yıkarsan çok sevinirim bu arada.
Hı hı.
Bu da ayrıca bir olay.
Canım babası var ya işte, sağ olsun.
Yani yok, yok Cansu'cum yani ben babasını babası bunu temiz bilmek istiyor.
Yapma.
Biraz yakınlaşabilir misin?
Hı hı. Hemen geliyorum Volkan'cığım.
Biraz yakınlaşabilir misin? Arka cam, bak arka cam. Arka cama veriyorum. Komple gördün mü?
Suyu çek de o tarafa doğru geçeyim. <laughs> Buradan da.
Bak, bak suyu arkaya da veriyorum ki.
Evet, evet.
Nereden girecek su göreceğiz. Bakın iyice kapı şeylerine zorluyorum yani.
Evet.
Camlara zorluyorum arkadaşlar. Taşımızı da yıkayalım tabii. Taş önemli.
Ha, maalesef ki taşımız da var.
Ta, taş önemli.
Hala servisten gelmedi. El frenimiz sıkıntı çekiyorum.
Bak komple sunroof'un olduğu bölgeye Cansu'cum ön taraf açılıyor ya. Bak ön tarafa komple ön tarafa komple bak su veriyorum ki.
Evet, evet, evet canım. Evet.
Şimdi normalde içeriye doğru suyun akması lazım.
Hı hı.
İçi çok kötü durumda Cansu, bilgin olsun. Çok kötü durumda.
Hı hı.
Onu bir elektrikli süpürgeyle temizlemen gerekiyor.
Tamam canım.
Şimdi Caner bir suyu kapat oğlum. Evet arkadaşlar, şimdi arabamızı güzel tazikli bir suyla yıkadık mı? Yıkadık.
Evet.
Buyurun gelin Cansu Hanım.
Hemen geliyorum Volkan Bey.
Şimdi ya bir şokla karşılaşacağız ya içeriden kova kova su çıkartacağız.
Hı.
<laughs> Biz bu videoyu yayınlamayacağız. Evet. Gel bakalım.
Evet.
Yakın çeker misin? İlk gireceği yerler burası olması lazım. Gördüğünüz gibi kupkuru arkadaşlar.
Evet. Bakın kupkuru.
Kupkuru.
Hı hı.
Sadece kapının olduğu birleşik noktası, o da birleşik noktası mecburen. Ama onun tabi şu, şu kısım bakın kupkuru.
O da kapıyı biz açtığımız için oldu. Biz şimdi kapıyı açtığımız için oldu şu şekilde.
Tabi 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 tabi.
Evet Volkan Bey.
Şimdi evet arkadaşlar, en önemli kısmı içerisi demiştik. Bakın görüyor musunuz? İçerisinde bir gram, şu halıyı da hatta kaldırayım. Bakın içeride her şey var. Ne ararsanız var. Bütün pislikler var.
Çubuk kraker falan.
Yani çubuk krakerden tut düğmeye bakın. Düğmeye kadar her şey her şey var arkadaşlar.
Allah Allah, bunlar nereden olmuş öyle?
Yani bunu işte dediğim gibi bir şey demiyorum. Ee, evet.
Ya olabilir, insanlık anneler taşıyorum ben bu arabada.
Doğru. Doğru. Doğru.
Ama su girmedi. Hiçbir şekilde su girmedi.
Hiçbir gram su yok ve en önemli kısmı bakın.
Bakın.
Şimdi bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bir gram su yok. Bir gram. Yani o kadar bakın hiçbir yerinde. Sunroof'un hiçbir noktasında bir gram su yok arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi inanılmaz bir bakın açtığınız zaman o iş bağlantı yerlerinde sular tam orada sıkışıyor. Şunu kapattığınız anda adamlar öyle bir fitil koymuş ki gerçekten ellerine, emeklerine sağlık. Şu cam kenarına bakar mısınız arkadaşlar? Bakın kupkuru. Kupkuru. Bir gram, bir gram su olmaz mı ya? Yani, yani bu kadar size, bu kadar size net söylüyorum. Bakın. Bir gram arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bak hiçbir yerinde, hiçbir yerinde su yok.
Volkan arkayı çek istersen.
Şurada arkayı mesela, arka da aynı şekilde vakumlu.
Açayım ben orayı.
Arka da vakumlu arkadaşlar. Yine bakın kapattım. Arkayı da tuttuk bakın. Burada da bir gram su yok. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bu arabayı kışın kapalı bir şekilde kullandığınız takdirde tamamen kapalı bir kutu içerisinde gitmiş olacaksınız. Yani maalesef maalesef diğer arkadaşlar söylüyorlar, diyorlar ki işte bizim arabamıza işte su giriyor kapı kenarlarından, cam kenarlarından. Bunda bir de sunroof var, sunroof tarafından su giriyor diyorlar. Gördüğünüz üzere arkadaşlar gram su yok. Cansu, suyu açtırıp arabayı yıkar mısın?
Ben Caner suyu açar mısın?
Evet. Madem kamera olayı biraz sizde sıkıntı, böyle bir şey yapalım.
Ya şeytanın keyfi gibi.
Evet. Aha. Bir kamerama, kameraman şey yapamadık.
Kamerayı tutuyorum yani yanlışlıkla elim elim kapandı, ne yapalım insanlık hali.
Evet. Evet. Bu arkadaşlar bu videoyu beşinci kez çekmem, çekmeye çalışmam bu arada.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz, insanlık hali.
Evet. Evet.
Sakin olmak lazım.
Evet.
Evet, hiç değilse.
Ben tutayım şöyle.
Evet, hiç değilse.
Ha, elime su değsin ama.
Evet. Araba nasıl yıkadığına siz arkadaşlar yorumlarda siz not verin.
Evet, şu anda yıkıyorum bakın işte şahit oluyorsunuz.
Evet, siz not vereceksiniz arkadaşlar.
Su çek, sadece tutuyorum Volkan, bir şey yap.
Aha, yok, ya ben bilmem, arabayı yıkayacaksın. Ben şu an seni çekeceğim. Anahtarı da yıka. Ha, tamam, evet, o tekerin olduğu yerler, evet.
Gel gel diğer taraftan tutuyorum. Şöyle.
Evet.
Taşını da yıkıyorum ha.
Evet. Evet, Cansu Hanım'a araba yıkattırıyorum.
Evet. Hmm, tarihe geçtik.
Bu vesileyle. Evet.
Ya ben arabamı siliyorum.
Bu vesileyle arabayı yıkamış oluyor.
Aha. Yukarıdan şimdi süpürgemi indirdim. Arabanın içerisini süpürgülüyordum.
Evet.
Ben bu arabayı yağmurda kullandım. Burada üç gün bir ciddi bir yağmur oldu. Hiçbir şekilde su girmedi. Elhamdülillah. Kötü de olmadı.
Tamam canım, şimdi şu içeride kapattın suyu.
Caner suyu kapat oğlum.
Caner suyu kapat. İçeride şimdi bezlerim var.
Caner. Hadi annem.
Koltuğun üzerinde.
Önce şunu alayım. Mikrofiber sonra alayım.
Bilemem. Bize göster araba nasıl yıkanırmış. Biz bilmiyoruz.
Hiç öyle bir şeyim yok vallahi.
Evet.
Allah'ım çok şükür.
Evet.
Hiç öyle araba şöyle yıkanır, böyle yıkanır değil.
Aha.
Normal bir şekilde.
Evet.
Sutladım. Şimdi de böyle kuruluyorum. <laughs> Ya ben çok rahatım arkadaşlar. O konuda hiç şeyim yoktur.
Evet.
Hiç kimseyle bir iddiam, şunum bunum yoktur elhamdülillah. Tabii Volkan çok güzel araba yıkar. Ben onun gibi araba yıkayamam. Çünkü ben yani ev hanımıyım. Evimdir, camımdır, duvarımdır. Ama araba konusunda Volkan Usta, hatta bu tekerlekleri parlatmak için onun özel spreyleri vardır, cam spreyleri vardır.
Hı.
Oo neleri vardır Volkan'ın. Cam aralarını düzeltmek için özel şeyleri vardır, fırçaları vardır. Yukarıda bir sürü işim var. Ben bunu akşam yıkamakla niyetlim.
Vallahi işte evet.
İşlerimi bıraktım, aşağı geldim Volkan.
Bazen her şey senin istediğin gibi olmuyor.
Sen beni kandırdın Volkan.
Yok, kandırmadım. Ben sadece e, dedim ki bir yardıma ihtiyacım var.
Sen beni kandırdın.
Bir gelir misiniz?
Aha.
Ama maalesef oğlum ve sen bu işi tutamadınız.
Bir kamerayı tutamadık diye oldu. Bunlar söyleyeyim size. Biraz sakin olmak lazım hayatta.
Evet.
Yapacak bir şeyimiz yok.
Evet. Yok zaten.
Ben sakinim. Sen de biraz çabuk sinirleniyorsun. Yapacak bir şey yok.
Hı hı.
Olabilir insanlık hali.
Evet.
Her insanoğlunun başına gelir.
Yok, çok iyi oldu ya. Bu çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Bundan sonra böyle. Araba aşağı indirttireceğim seni. Arabanı yıkattıracağım.
Ha tabii Cansu araba yıkama bir iki.
Evet. Araba yıkama serisi yapacağız seninle.
Tabii.
Hatta hoşuma giderse yıkaman, belki benim arabayı da sana yıkattırabilirim yani.
Yok canım, ben sana araba falan yıkayamam.
Evet.
Sen yıkayamam.
Belli olmaz Cansucuğum. Öyle büyük konuşma. Bir bakarsın. Bir bakmışsın ki arabayı yıkamaya başlamışsın bile yani.
Yok canım.
Evet. Yalnız
Üzerine yine bir bezle gideceğim şimdi şunu
tabii bezle gideceksin de biraz daha düzgün silsen daha düzgün olacak, geçecek ilk başta.
mikrofiberden. Volkan bir tane daha bez alacağım ama önce şundan bir kuruyayım.
Evet, üst sunroof kısmını temizlemedin. Onları da temizle.
Oraya bekleyeceksin. Önce şunları almam lazım. Önce şurayı halledelim. Buraya boyum yetmiyor, onu sen yaparsın.
Yeter, arabanın kenarına çık.
Ben çıkamam öyle Volkan, onu sen çıkarsın.
Hah. Ben çıkamam, ben yapamam. E, ne olacak?
Sen varsın ya işte, yeter, sen yaparsın, Allah Allah.
Heh, evet.
Herkesin bir işi var. Üste de sen çık, ben kenara silerim işte. Heh. Şimdi bu mikrofiberli bezden sileriz. Mis gibi oldu.
Önce üstleri yapman lazım Cansu.
Volkan onu sen çıkacaksın, oraya ben çıkamam. Kenara.
Üst kurursa olmaz işte.
İşte tamam, dur bir dakika, şuraya da yapayım da. Gel. Sen şu kenara basıp çıkıyorsun. Nasıl yapıyorsun? Ah, onu kenara basamam. Ah, bismillahirrahmanirrahim. Hadi geç bakalım. Hadi dön.
Bezin de e, şey e, çok güzel bir bezmiş. Çok çok beğendim bezini bu arada. E, yani o kadar o kadar o kadar fiber o kadar fiber bez alındı.
Senin kadar özel bezlerim yok. O canım, bu sana özel ver bunlar hep senin arabanda.
O kadar fiber bez
Bende bir tane var.
o kadar fiber bez var. Anlamamış. Ya anlamış değilim.
Senin arabandakileri biz niye çıkarmadık?
Bu
Bakın arabanın hani boyu kısa muhabbeti yapıyorlar ya, gerçekten değil.
şu silecek kaldırılır mesela.
Ha, öyle mi?
Heh, bir silecek kaldırılır.
Tamam, sen bana öğret, ben bilmiyorum.
Sileceğin. Evet. Şimdi benim o, o fiberle nasıl temizledim?
Senin arabandaydı onları biz niye almadık?
En alt kısımlar bu ilk bezle yapılır.
Ha?
Niye? Çünkü ilk pisliği bu alsın diye.
Tamam.
Ondan sonraki bez temiz kalsın diye.
Anladım. Bu arada şaka yapmıyorum. Eşim bir araba temizler. İnanın mükemmel araba temizler.
Ve benim diyen araba temizleyicilerini taş çıkarır Volkan. Özel spreyleri, fırçaları, yok ara bilmem neleri, bezleri, Allah'ım ya Rabbim. Yani adamın özel araba temizleme seti var. Öyle söyleyeyim size. Şimdi şuradan Volkan'ı da yakalayalım.
Evet.
İçeride mikrofiber Volkan. Bak koltuğa koy.
Şu kapı kenarlarını lütfen silmeyi unutma.
Evet o pembe. Evet.
Onlar ondan sonra silmiyorsun.
Tamam canım.
Leke kalıyor.
Hı hı. Tamam canım, öğrendim. Peki öğretmenim.
Evet. Önce camları siliyoruz ki leke olmasın tekrar diye.
Hı hı. Tamam.
Doğru mu? Sonra sunroof'u siliyoruz.
Sen öyle diyorsun öyledir. Ben bilmiyorum.
Sonra sunroof'u siliyoruz. Sonra ön cam, yan camlar, yan aynalar.
Hı hı.
Temiz arabaya binmek kadar güzel bir şey yok.
Evet. Dün ama ben pazara gittim.
Bugün yemin ederim boşa gitmişim yani bugün.
Dün pazara gittim. Neler neler aldım.
Bugün keyifle bir araba süreyim dedim.
Ama canım ben akşam pazara gittim.
İnan,
Haliyle haliyle arabanın içerisi doldu.
inanır utandım, öyle söyleyeyim.
Bir de poşetler yırtıldı, yırtıldı. Soğan poşetleri şansımızdan.
Vallahi içeride krakerler mrakerler yok, hepsi
Kraker canım ne yapıyor? Çocuğum işte yolda giderken karnım acıktı anne ver falan diyor.
paltonun şeyleri, düğmeleri ya da gömlek düğmeleri neyse.
<laughs> Hayırdır? O nereden gelmiş öyle? Benim oğlanların <laughs> gömleğin düğmesi düşmüş, görmemiş miyim bilmiyorum artık. Canım işte o soğan poşetleri alınca içerisi tamamen battı. Dedim, dedim bugün de yukarıdaki işlerimi bitiririm aşağı öyle inerim dedim ama sen benden daha önce davrandığın için haliyle daha temiz oldu.
Ya şu küçücük arabayı yani temizleme lüzum gelmemesi lazım ya.
Ya yok canım, Allah Allah. Yukarıdaki işim bitince yapacaktım aşağı.
Ama aldım alalı ben temizliyorum ha.
E canım işte babasısın, kolay mı?
Aynı şeyi söylüyorsun.
Baba olmak kolay mı? İşte anneye destek olacaksın. Anne yukarıda ev hanımı, anne okulda öğretmen, anne çocuklara bakıyor. Ne yapalım? Baba da çalışıyor ama işte babanın da görevleri var. Bölüşüyoruz işte canım, ne yapalım? Ellerine sağlık Volkancığım.
Evet artık o iğrenç içini de bir, bir sen akşam.
Canım onu önce süpüreceğim, sonra süpürge makinesinden alırım bir.
Evet.
Arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi dışını tamamen yıkadık. O pis halinden işte yine boncuk gibi oldu. İşte bu, bu şekilde sürmeyi çok seviyorum. Ee, Cansu'cum lütfen sen de buna biraz dikkat et ve temiz kullan arabanı.
Hı hı.
Temiz, temiz kullanmıyorsan da arabayı en azından haftada bir kere, bir kere lütfen bir yıkama günü kendini belirle.
Ya sanki ben pis mi kullanıyorum? Hı hı. Evet.
Yıka.
Yaparım inşallah Allah'ın izniyle.
Ee, ikincisi bu videonun ana tem, ana konusu neydi? İçine su giriyor mu? Evet, kovalarca su boşalttık. Gördüğünüz gibi şu kadar su içinden çıktı arkadaşlar. <laughs> Videoyu başından izleyenler bunu görmüşlerdir. Arkadaşlar araçta kullanılan fitiller çok güzel. Bu nedenle zaten dışarıdan ses alımı da biraz iyi. Yani öyle şey değil. Böyle sanki kapıları kapattığın zaman yalıtım sana hissettiriyor.
Evet.
Bu nedenle de içine de su almıyor.
Hı hı.
Sorularınızın cevabını umarım vermişimdir. Bununla ilgili artık sanırım başka bir video çekmeye gerek yok. Su alımı ile ilgili. Ama tabii sizlere sıfır yüz dediğim bir video var. Tabii bunda sıfır yüz yok. <laughs> sıfır elliyi ancak çekebiliriz. Çünkü yüz kilometre yol yapmıyor. sıfır elliye kaç saniyede ulaştığıyla ilgili size güzel bir video çekeceğim. E, tabii o da inşallah yakında sizlerle gelecektir. Bizi takipte kalıyorsunuz. Sizi çok seviyoruz. Kanalımıza abone oluyorsunuz. Zili açıyorsunuz. O altta bir tane zil var. Böylece size e, yeni videolar paylaştığımızda bildiri gelecek. Bizi destekleyin arkadaşlar. Paylaşın videolarımızı. Biz sizler için buradayız. Sizi çok seviyoruz. Cansu.
Allah'a emanet olun diyoruz. Kanalımızda kalın. Cansu ve Caner'in Dünyası'na abone olmayı unutmayın ve beğenmeyi ihmal etmeyelim. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere.